Merhaba, ben Polimek'ten Melike. Size bugün yemekhane kontrol sistemimiz nedir, nerelerde kullanılır ondan bahsetmek istiyorum. Yemekhane kontrol sistemi, kurum ve firmalarda yemekhane kullanım aktivitelerini takip etmeyi ve raporlamayı sağlayan bir otomasyon sistemidir. İş yerleri, okullar, kamu ve özel kurumlar, otel ve hastane gibi farklı işletmeler ihtiyaçlarına uygun yazılım ile personellerin yemekhane süreçlerinin takibini kolaylıkla yönetebilirler. Yemekhane yazılımı, Personel Devam Kontrol Sistemi ile entegre çalışabildiği gibi ayrı bir modül olarak da kullanılabilmektedir. Kart okuyucu, parmak izi, yüz tanıma gibi farklı cihazlar ile çalıştırılabilir, tüm turnike modelleriyle entegre edilebilir. Sadece okuyucu üzerinden takip şeklinde de kullanabilirsiniz. Firmalarda çalışanların yemek takibi yapmasının yanı sıra dershanelerdeki öğrencilerin öğün takibi için de sıklıkla tercih edilebilmektedir. Yemekhane kontrol sistemi sayesinde günlük çıkacak öğün sayıları belirlenir. Bu şekilde gereksiz tüketimin ve israfın önüne geçilmiş olur. Yemekhane yazılımı ile yapabileceklerinizi kısaca sıralarsak, personellere öğün ve yemek hakları tanımlayabilirsiniz. Çalışanların yemekhane geçiş düzenini çalışma saatlerine göre düzenleyebilirsiniz. Öğün saatleri dışında geçiş sınırlandırılması yapabilirsiniz. Günlük, haftalık veya aylık olarak personellerin yemekhane aktiviteleriyle ilgili ayrıntılı rapor ya da özet rapor alabilirsiniz. Örneğin yemek adetleri, öğün raporları, fazla yemek yiyen ya da yemek yemeyenlerin listesini raporlayabilirsiniz. Şube, departman, alt departman, birim, görev gibi firma organizasyon yapısını tanımlayabilirsiniz. Tüm Windows işletim sistemlerine uyumlu olan yemekhane kontrol yazılımımız Visual Studio nokta net platformunda geliştirilmiş ve S Q L veri tabanı kullanılmaktadır. Yazılımdan alınan raporlar dış ortama Word, Excel, Text, P D F gibi formatlarda alınabilir. Türkçe ve İngilizce dil desteğine sahiptir. Dilenirse farklı dil opsiyonlarına da çevrilebilir. Sizler de Polimek Yemekhane yazılımının diğer tüm ayrıcalıklarından yararlanmak için lütfen bizimle iletişime geçin.